Selamlar. Sizlere e, Hollanda'ya nasıl geldik? Kuzey Hollanda'da nasıl bir hayat oturtmaya çalışıyoruz daha yeni e, gelmemize rağmen? E, bunu anlatmak <laughs> istiyorum. Biz e, Türkiye'de, Bursa'da yaşayan bir çifttik. iki bin on dokuzda, e, iki bin on dokuzun Temmuz'unda evlendiğimizde, evet anneciğim, yes. Temmuz'da evlendiğimizde e, Amsterdam'a balayına gittik bir haftalığına ve bayıldım ben tabii ki. Çok bayıldım. Aşırı böyle ilk birkaç gün sinirle geçti. Çok sinirlendim. Çünkü etrafı gördükçe Türkiye neden böyle değil diye sinirleniyordum. Sonradan akışına bırakmaya başladım. Ve Türkiye'ye e, indiğimizden itibaren Türkiye'deki bütün o estetik yoksunluğu, o binaların çirkinliği, insanların sokağa tükürmesi, bağırışmalar, çocuk ağlamaları falan çok gözüme batmaya başladı. Bu genelde olan bir şeymiş. E, yurt dışından Türkiye'ye dönenlerde, Türk olanlarda böyle bir rahatsızlık beliriyormuş. <laughs> Belli bir süre en azından. Fakat bizim bu rahatsızlığımız geçmedi. Biz e, sürekli yurt dışında yaşasak nasıl olurdu, keşke gitsek tarzı konuşmalar yapmaya başladık. Bizim e, bir çift arkadaşımız Hollanda'dan iş buldu. Bizde bir ışık yandı. Demek ki yapılabilir aslında ve demek ki gitmek istesek, bunun için gerçekten çabalasak gidebiliriz. Fakat sonra hikayenin içine girdiğinizde şöyle e, şeylerle karşılaşıyorsunuz. altı aydır, bir yıldır iş arıyorum. otuz kırk tane görüşme yaptım. İşte birçok kez reddediliyorsun. Birçok kez işten izin alıp eve gelip o bilgisayarı kurmak, ayarlamak, yapacağın görüşmeye çalışmak gerekiyor tarzı biraz zorluklar içeren bir süreç. E, highly skilled migrant olarak gelecekseniz otuz yaşın altındaki e, çalışanlara verecekleri bir ücret var. otuz yaşın üstündeki çalışanlara vermek zorunda oldukları bir ücret var. Ve biz bu işe karar verdiğimizde e, eşimin son bir yılıydı. otuz yaşını doldurmasına son tam, tam anlamıyla bir yıldı. on iki ay vardı. Aralık beş eşimin doğum günü. Aralık ikide geldik Hollanda'ya. Bu sefer başka stresler başlıyor. Çünkü hayat böyledir. Ee, benim iş arama stresim başladı. Mehmet'in işine adapte olma stresi başladı. Ev bulma, ev arama stresimiz başladı. Ev arama çok stresli bir iş. Ev e, kolay bulunan bir şey değil. Hollanda'nın tamamında çok fazla ev ilanı çıkmıyor. Özellikle kiralık. Nüfusu oranla gerçekten çok az ev var. Çok az kiralık ilanı var. E, o ilanlar o kadar çabuk doluyor ki siz ona başvursanız dahi sonrasındaki prosedür çok uzun ve çok karmaşık. Ee, özellikle ilk geldiğiniz zaman sizden çok fazla belge istiyorlar. Aslında çok normal belgeler istiyorlar. İşte e, maaş dökümü, banka kartı dökümü, e, employer statement var, landlord statement var. Kimin evinde kalıyorsan o evet bu iyi bir kiracıdır, parasını hiç geciktirmedi, işte borcu yok, ses yapmıyor, bir sıkıntı yaşamadık bugüne kadar tarzı bir statement veriyor. E, işveren evet diyor bizde çalışıyor, evet bu kadar alıyor, sözleşmesi bu kadarlık falan filan. E, bunların hepsini dokümanını istiyorlar.
Şimdi biz e, geleli buraya bir buçuk ay olacak. Banka kartı çıkartmak kolay bir iş değil. Prosedürü uzun sürüyor. Çünkü yaptıkları şey şu. E, banka kartı için başvurduğunuzda şu an pandemi dolayısıyla evinize bir tane çalışan gönderiyorlar. Sizin kimlik bilgilerinizi tespit ediyor. Evet diyor, doğru kişilersiniz. Ondan sonra size üç ayrı postada e, şifrenizi, banka kartınızı aktive edebileceğiniz o bir cihaz varmış. O cihazı falan. E, aynı gün bile değil, aynı postada bile değil, ayrı ayrı güvenlik açısından ayrı ayrı şekilde gönderiyorlar ve hepsi aynı gün eline ulaşmıyor. Ve bu prosedür beş ila on iş günü arasında başlıyor. Yani daha bizim göndermediler bile maillerimizi. üç hafta falan olacak. Hala elimizde bir banka kartı yok. Dolayısıyla maaş günü geldiği halde maaşını alamıyor Mehmet. Maaş dökümü olmadığı için e, kiralık evlere başvururken maaş dökümü kısmında, banka hesap dökümü kısmında hep bunları açıklamamız gerekiyor. Öncelikle neredeyiz? Nasıl bir yerde yaşıyoruz? Biz şu an Hollanda'nın Friesland bölgesinde Bakhuizen <laughs> beldesindeyiz. Bu belde küçük, küçük bir yer. İsmini bile söyleyemediğimiz atıl bir yer, köy yeri. Biz şu an bir tatil evindeyiz. Bölge şöyle. Bizim kaldığımız evde şöyle bir ev. Modern bir konteyner şu kadar. Burada üç hafta olacak yaklaşık kalma süremiz. Bundan öncesinde yine böyle bir parkta ama e, Tuzummarın bölgesinde yaşıyorduk. Buradan kırk beş dakika uzaklıkta, biraz daha kuzeyde bir yer. E, buranın kirası normal kiralara göre, yani normal geçici evlerin, expat houses tarzı evlerin kiralarına göre çok daha ucuz. Onlar bin iki yüz bin üç yüz euro civarına gelirken otuz günlük kalımı, bura şu an kış ayı olduğu için ve Simon'dan öğrendiğimize göre Almanlar e, bu ar-, buraya gelemediği için şu an pandemiden dolayı bomboş bir park. Köpekle taşımak neden zorluyor mesela? Birincisi Türkiye'de yapmanız gereken e, üç aylık, üç buçuk aylık aslında e, bir e, prosedür var. Kuduz aşısıyla alakalı doksan günlük bir karantina süresi var. Dolayısıyla biz bu iş belli olmaya yakın aslında, evet tamam biz e, işleri halledeceğiz. Bakalım ne gerekiyor seni Hollanda'dan Türkiye'ye getirmek için mailini aldıktan hemen sonra direkt gidip Gypsy'yi e, aşılattık. Aşılattıktan sonra tabii bu da büyük bir masraf. bin beş yüz lira sadece aşılatmak e, ve o aşının veteriner tarafından Ankara'daki e, veterinerlik bürosuna dosyalarının gönderilmesini içeren hem pahalı hem e, uzun süreler beklemeniz gereken bir süreç. E, bunu yaptıktan sonra e, doksan günlük beklemeyi zaten taşınma için e, işlerimizi hallederek geçirdik. Bize batmadı o yüzden. Ama eğer e, mesela bir buçuk ay sonra gelebilecekseniz, pandemi işinize e, çomak sokmazsa veya işiniz çok daha çabuk hallolursa veya sponsorluğu olan bir şirketten iş bulduysanız E, bu süreç biraz canınızı sıkabilir. İlk başta bizim arkadaşlarımızın da bizden önce gelenlerin yaptığı şekilde e, yavrinizi Türkiye'de emanet edip güvenebileceğiniz birilerine e, birkaç ay sonra gelip onu tekrar almak. Bu sizi <laughs> bayağı zorlar. O yüzden erken başlamanızı tavsiye ederim. Sonrasında buraya geldiniz. Mesela biz kış ayında geldik ve böyle bahçeli bir evdeyiz. Bizim gibi kuzey tarafına geldiyseniz muhtemelen siz de bahçeli bir evde kalırsınız. Çünkü küçük odalar genelde yabancı öğrenciler için e, sadece temel ihtiyaçlarını karşılayabileceği şekilde belki e, paylaşılan bir mutfak veya paylaşılan bir banyo şeklinde. Onun dışında bizim gibi ekspatlara çok fazla ev yok e, Friesland'da. Kuzey bölgesinde gerçekten ekspat bir aile olarak gelecekseniz kalabileceğiniz evlerin sayısı çok kısıtlı. Genelde muhtemelen Airbnb'den bulursunuz siz de bizim gibi. E, fakat parası bin üç yüz euroya denk geleceği için bizim şansımıza yedi yüz elli euroluk böyle bir pandemi dolayısıyla ev çıktı. Size denk gelmeyebilir. O yüzden araştırmanızı erkenden yapmanızı ve e, işiniz kesinleştikten sonra bu işleri erkenden halletmenizi tavsiye ederim. Evet, içeri girdim çünkü evet <laughs> videoya evet diye başladım. Evet. İçeri girdim arkadaşlar. Çok gıcık ya o tipler. Aşırı gıcık değil mi? Arkadaş, sürekli arkadaşlar. Video izliyorum. Bir şey anlatıyorsun. Anlatacağın şeye ilgim var ki dinliyorum. Arkadaşlar, evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ya daha hızlı konuş yani. Ben de şu an <laughs> uzattım ama. Daha hızlı konuş, ne istediğini, ne söylemek istediğini anlayalım yani. Biz de dinlemek istiyor muyuz? Çabuk karar verelim. E, Hollanda'da ben şahsen e, doğalgaz faturasının çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Ve o kadar az yakmalarına rağmen bu kadar yüksek bir para alınıyorsa demek ki bunun aslında fiyatı yüksek yani. Bizim şansımız bir de kışın ve bu kadar küçük bir eve gelmek ki bundan daha büyük bir eve gelemezsiniz zaten. Ne kadar paranız olduğuna bağlı tabii. Ee, termostat yani odanın sıcaklığını ayarlayan şey istediğimiz dereceye getirebiliyoruz ve bunun parasını biz ödemiyoruz. Bu müthiş bir <laughs> ayrıcalık bu hayatta. Yani bir hayat yaşamak istiyor olsaydım bedava doğalgaz isteyebilirdim. Çok soğuk dışarısı. Dışarısı gerçekten çok soğuk. Türkiye gibi değil kışları. Yani Türkiye'de bu yıl hele Mayıs'tan itibaren otuz derecenin altına belki iki hafta indi. Ee, biz oradan gidene kadar. Yok. Biraz daha eski evet. Temmuz, Ağustos sonu, Eylül, Ekim hatta yani. <laughs> Gidiyor böyle. Ekim'e kadar aşırı sıcak yaşadık. Oradan direkt buraya gelmek biraz götümüzü dondurdu. Ee, dışarı eksi dört dereceye kadar iniyor hissedilen. Adapte olmak biraz zor. Bunu çok ciddiye ben de almazdım ama gerçekten zor. Bisiklet sürecekseniz özellikle götünüz dona dona o bisikleti süreceksiniz.
Ve bunu yaparken etrafa baktığınızda götü donmayan Hollandalılar <laughs> göreceksiniz. Çünkü yirmi derecede yakıyorlar doğalgazı mesela. Fakat yirmi iş yerlerinde, evlerde, genel olarak mağazalarda belki, dükkanlarda e, normal kabul edilen ve herkesin bunu bir standart olarak gördüğü bir derece. Ve bu soğuk. Bu ne demek oluyor? Hollandalılar sizden daha alışkın soğuğa. Yani bizim çocukluğumuzun kışları zaten artık kalmadığı için eskiden bizim belimize kadar, bizim belimiz de küçüktü gerçi o zaman, biz de küçüktük çünkü, ama belimize dizimize kadar gelen karlar oluyordu. Kar tatili oluyordu okullarda ben çocukken. Ben üniversiteye geçtiğimden itibaren ağzına sıçıldı mevsimlerin yani. Ee, dolayısıyla alışkın olmadığınız bir şey ve eğer e, temkinli olmayı seviyorsanız bunu kesinlikle düşünmeniz gerekiyor. E, valiz hazırlarken almanız gereken şeyler mesela. Ben yeteri kadar atlet almamışım. Bu çok <laughs> önemli. Bu özellikle geldiğiniz yerde kalacağınız ilk en az bir buçuk iki ay. E, o süre boyunca evinizde çamaşır makinesi yoksa ve e, parkın veya herhangi bir yerin, facility'nin e, servisini kullanacaksanız bunun için bir para ödemeniz gerekecekse bunu biliyor olmanız gerekiyor. Çorap, patik, atlet, hırka, şapka, kesinlikle şapka. E, kulak şeyleri var. Kulaklık gibi. Ben beğenmiyorum tiplerini ama bayağı efektif olduklarını düşünüyorum. Kulağınız donduğunda siz de öyle düşüneceksiniz. E, saçlar bile kapatıyor. Şunu açıp dışarıda gezmek zor yani. Bunları düşünmeniz gerekiyor. Ben bunları söyleyen hiçbir YouTube kanalı görmedim biz Türkiye'deyken. Söyleyen olsaydı gerçekten uygulardım. O yüzden ben belki bunu izleyen, belki Türkiye'den Friesland'a gelmek isteyen veya birinin özellikle buraya gelmek isteyeceğini zannetmiyorum ama Hollanda'ya gelmek isteyen ve Friesland'da iş bulan biri bu videolardan bir şeyler çıkarabilir. Binlerce ibret var bu videolarda. Başka ne yaşandı geldiğimizden beri? Benim işsizliğim mesela, bu çok önemli. Çünkü genelde yurt dışına taşınan e, ekspatlarda e, bu gözleniyor. Eş aileyle ge- geldilerse eş iş bulamadığında depresyona giriyormuş. altı aylık bir e, süreç sonunda bu yaşanmaya başlıyormuş artık. Çünkü ümit azalıyor. Bu sefer ben niye buradayım? Madem bütün gün kalkıp bunları yapacaktım, Türkiye'de kalsaydım tarzı. Zaten ev hanımı olanlardan bahsetmiyorum bu arada. Yani eşiniz dolayısıyla gelip bu hayatı idame ettirebiliyorsanız burada da ettirebilirsiniz. Bu psikolojiyle alakalı. Ben mesela işi olan, çalışmak isteyen bir birey olarak evde oturmanın zevkine varamıyorum. Çünkü benim için zevkli bir şey değil. Benim için sadece kendimi geliştirebileceğim daha bol bir zaman ama uzun süre evde kalanlar bilir ki o zamanı kullanmayacaksınız. <laughs> Bu pandemide de oldu yani. Bu kadar uzun süre evde kalıp hiçbir şey yapmayacağımı tahmin etmezdim ama böyle bir insanmışım demek ki dedi insanlar. Çünkü pandeminin yarattığı depresyonumsu veya gerçekten girdiyseniz bir depresyon, işsizlikte de e, aynı sonuçları doğurabiliyor.
Dolayısıyla kalktığınızda hem işsiz oluyorsunuz hem iş aramak için kendinde güç bulamayan bir depresyon e, rahatsızlığı sahibi oluyorsunuz. Hastası demek istemedim niyeyse. Ve bu çok kolay yani. Depresyona girmek çok kolay. O kadar da zor bir şey değil. Depresyona girmek istemiyorsanız bu arada D vitamini ve C vitamini stoğu yapmanızı öneririm valizlerinize. Biz Türkiye'den almıştık. Devit üç var. Küçük D vitamini damlacık ve çok gidiyor. Yani iki üç dört tane en azından ilk birkaç ayınızı, para durumlarını, finansal stabilitenizi yakalayana kadar e, sizi götürecek. Bir de bir iki ay yetecek bir C vitamini takviyesi olur. Güneş gerçekten çok az. Güneş çok yatay vuruyor ve çok çabuk ölüyor. <laughs> Çok çabuk gidiyor yani. Hani selam verip kaçıyor. Ateş almaya gelmiş derler. Ee, dolayısıyla ihtiyacınız olacak C vitaminine ve D vitaminine özellikle. D vitamini eksikliği depresyona yol açıyor. Bunu zaten herkes bilir. <laughs> Bunu bilmeyen yoktur.